Şimdi aydınlatmamızın elektrik aksamını bağlayacağız. Burada dip kısmından bir delik açtık. Burası bizim kablomuzun giriş deliği. Şöyle bir kablo kullanıyorum. Piyasada son derece rahat bulunan, bütün elektrikçilerde bulabileceğiniz, üzerinde açma kapama anahtarı bulunan bir kablo. Burası bizim giriş deliğimiz. Şimdi daha önceden yaptırıp hazırladığımız, boyadığımız aparatı bağlama ayağımız. Şimdi piyasada bayağı araştırarak şey yaptım. Şöyle bir duyu kullanıyorum. Çünkü bunu en uygun bağlanma ya en uygun duy böyle bir duy. Tabii ilave bu tarz nişler kullanıyorum. Bir somunla sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi aparat buraya oturma. Tabii sıkıntı, aparatın oturmasında bir sıkıntı yok. Bu kabloyu bağlamak da çok kolay. Sadece buradan içeri doğru soktuğunuzda o kendisi otomatik olarak tutuyor ve geri bırakmıyor. Herhangi bir temassızlık sorunu da olmuyor. Bakın ne kadar basitçe kabloyu duya yerleştirdim. Bunu da yerine oturttuğum anda aydınlatma aparatımız bağlanmaya hazır. Bundan sonra tüm yapacağımız sırt kısmında hazırladığımız deliğe iki tane vidayla bunu vidalamak. O da son derece basit bir olay. Şuradan vidamızı geçiriyoruz, karşılığını buluyoruz ve somunumuzu takıyoruz.
Başlarda bunları takarken ilk şeylerde bu ayak, bağlantı ayağını kendim PVC'den keserek yapıyordum. Sonra baktım çok sağlam olmadı. Tatmin edici değildi. Yani herhangi bir ampulü takarken ampulü fazla zorlarsanız, bastırırsanız kırılıyordu. Daha sonra bu saç ayakları yaptırdım. Kendi ölçüme göre. Şimdi vidaları sıkıştırayım. Ben bunları daha sonra tornavidayla iyice sabitleyeceğim. Sadece şunu göstereyim. Aydınlatma aparatımız yerine oturdu. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bizi diğer sosyal medya kanallarımız Facebook Anis Tasarım, Instagram Anis Tasarım sayfalarımızdan da takip edebilirsiniz.
YouTube.
YouTube kanalımız zaten şu anda bu videoyu oradan izliyor olacaksınız öncelikle. Diğer kanallarımızda da paylaşılacak. Daha önce ürettiğimiz bütün ürünlerimizi de Instagram kanalımızdan görebilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.